Merhaba arkadaşlar. Amine ile bugün kaymaya çalışacağız. Ortalığı yine dağıtmış Amine. Hadi anneciğim kayalım mı? Kayalım mı anneciğim? Ama emziği çıkar anneciğim, seni duymuyoruz ki. Emziği çıkar. Duyamıyoruz anneciğim seni.
Anne.
Efendim kızım. Evet anneciğim, sessiz olalım biraz. Sessiz olalım. Gel topları toplayalım mı anneciğim?
Anne.
Evet anneciğim hadi. Hadi kay kay yapalım. Bir, iki, üç. Evet anneciğim. Şimdi topları toplayalım mı anneciğim? Topları hep dağıtmışız kızım ya.
İyi.
Topları toplayalım mı anneciğim?
İyi.
Evet anneciğim. Yavaş yavaş yavaş.
İyi.
Efendim anneciğim ama emziği çıkarman lazım. Duyamıyorum seni. Şşt, evet anneciğim hadi. Hadi kayalım mı? Evet hadi kayalım anneciğim. Hop, kaydık. Biraz da toplarla oynayalım mı anneciğim? Olur mu kızım? He? Güzel kızım benim. Hadi kayalım. Ne oldu anneciğim? Ama bağırmayalım anneciğim. Bağırmayalım da kayalım, tamam mı? Oynayalım. Efendim anneciğim. Ne ve? Evet evet anneciğim. Sessiz olalım biraz. Sessiz olalım. Sessiz olalım güzel kızım benim. Sen ortalığı niye dağıttın anneciğim bu kadar? Ortalığı çok dağıtmışsın anneciğim. Evet bak bunlar hep gol. Golleri hep atmışsın anneciğim yere. Evet anneciğim kaykay yapalım. Şimdi de hadi toplarla oynayalım mı güzel kızım? Evet anneciğim, Amine şimdi ortalığı topluyor. Aferin benim güzel kızıma. Evet anneciğim. Hepsini tek tek toplayalım. Maviyi koyalım, yeşili koyalım. Kırmızıyı da, sarıyı da koyalım anneciğim. Hepsini koyalım. Aferin benim kızıma. Kızım yeşili de koydu. Çok topumuz varmış değil mi anneciğim? Evet, golleri de koyduk. Bunun adı gol. Top değil. Bulamadın mı anneciğim? Bulamadın mı? Evet anneciğim, emziğini çıkar ama. Emziğini çıkar. Emziğini çıkar anneciğim, seni anlayamıyorum ki. Amine nerede? Amine burada. Evet anneciğim. Amine nerede? Burada. Amine saklanmış ama ben Amine'yi göremiyorum ki. Evet anneciğim. Kızım nereye saklandın? Ben seni göremiyorum ki ama. Gel bu tarafa gel gel. C E. Evet anneciğim, topları tek tek toplarken Ne oldu anneciğim? Goller gitti mi anneciğim? <laughs> Hepsini koyduk. Her yere düzenledik. Şimdi Amine bunu alacak. Bakalım ne yapacak? Evet anneciğim. Aferin benim güzel kızıma. Hepsini topladık mı anneciğim? <laughs> Ama hepsini dağıttın yine anneciğim. Bakayım. Bakayım. Düşeceksin ama anneciğim, dikkat et. Evet anneciğim. Evet. Bir, iki, üç. Hadi onları kay kay yap. Onları da kaydır anneciğim. Ne yapıyorsun anneciğim orada? Ama üstüne düşer. <gasps> Düşer. Ay, az kalsın yere düşüyordun anneciğim. Az kalsın yere düşüyordun. Yavaş yavaş çık oradan anneciğim. Efendim. Evet anneciğim, yavaş yavaş çık oradan. Ay, ay, ay. Ay, ay. Evet, kurtulduk. Kurtulduk oradan kızım. Evet anneciğim. Memeyi de attık. Evet kızım. Şimdi hepsini tekrardan toplayacağız. Toplarımızı tek tek topluyoruz. Topladın mı anneciğim? Anneciğim bana bak bakayım. Bir şey soracağım. Amine nerede? Burada. Evet benim kızım. Anneciğim bay bay yap.
Baba.
Bay bay. Görüşürüz de.
Baba.
Evet hadi görüşürüz.